Merhaba arkadaşlar, prototurk.com için hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda şöyle bir tasarımı dökeceğiz. Ben tasarımı niyeyse çok sevdim. O yüzden de frontenedaily.com arşivlerinde bulunmasını istediğim için bunu dökmeye karar verdim bu seferlik. Çok basit aslında, evet, ama nedense çok şık geldi bana. Font olarak bu sefer Mulish değil de Montserrat diye bir font kullanıyor. O da burada var. Bakalım neler kullanıyor. Medium, semi bold, başka medium, genelde medium ve semi bold herhalde. <clears throat> Biz yine her ihtimale karşı regular'ını alalım. Tamam, medium ve semi bold'unu alsak yetiyormuş. Şuradan ilgili arkadaşı alıyorum. Buraya koyuyorum. Font family'mi de şöyle değiştireyim. Tamam. Burada bir gradientim var. Yukarıdan aşağıdır muhtemelen. Sol yukarıdan sağ aşağıya. Onu bir body'me ekleyeyim ama önce HTML body'me height 100 vermem gerekiyor. %100 biliyorsunuz. Ve daha sonra body'min kendisine linear gradient to bottom right şu renkten hangi renge? Şu renge. Şu arkadaşa. <clears throat> Evet. Komponentlerim aslında aşağıda. Şurada bir tane ben bunları nasıl adlandıracağım lan? <laughs> Only pay for what do you use. Red. Ya komponent 1 2 3 deyip geçelim ya, çok da önemli. Komponent web 1 diyelim. Tamam, multiple options. Şununla şunun şey aynı mı? 24. Evet, o zaman bunlara H4 diyelim. Component. Şurada bir UL'liğimiz olacak. Web. Şöyle. 3 tane değil mi? Maksimum birim 1390 mı? Oha anasını satayım, ne alaka lan? Neyse. Component web 1. Component diyorum. Component web 1. Şimdi <clears throat> paddinglerimize bakalım. 65 65. Okey. Padding 65 65 ama alttan 45 pikselmiş. Tabii ki background'ımız FFF. Border radius'umuz yok muymuş? Nasıl yok ya? Vardır ya. Hayret, yokmuş. Ama box shadow'umuz var. Evet. Bunun %13'üymüş. %13. 32, 23, 25.
32 23 değil mi ya? 23 şurası şöyle olacak. Evet. İsterseniz body'mize bir padding verelim. Geçici olarak şeyi görebilelim. Komponentlerimde H4'ü class'ım sabit. O yüzden şey yapmıyorum. Rengi buymuş. Font size'ı 24 piksel. Font size 24. Rengi bu. Semi bold'umuz kaç? 600 mü? Evet. F1 600. Bunda bunun arasında 40 piksellik bir şeyimiz var. Semi bold 600 değil mi? Emin olalım. <clears throat> Evet. Daha sonra bunda bunun arasında 20'ymiş. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. ULM display flex dedim. Değil mi? Li A. A'ma display block diyorum. Padding 20 piksel diyorum. 20 piksellik şeyleri var çünkü. <clears throat> Ve font size 20, font size 20 piksel, color bu, font weight'im 500 diyorum. Yalnız bu gerçekten böyle miymiş ya? Bu kadar büyük müymüş? Ha lan, bu kadar büyükmüş harbiden ha. <laughs> Şöyle. Güzel güzel. Tabi bunun bir de şeyi olması lazım. 31 piksellik bir line height'i var. Evet. Üzerine geldiğimizde arka plan rengi şöyle olacakmış. Hemen bakalım. Hover, background. Evet. Ama <clears throat> tabi burada şunu şunun arasında da 20 varmış. Yani aslında padding 20 piksel, 20 piksel, 20 piksel ama soldan 40 piksel. Soldan 40 piksel. Buraya bir position relative vereceğim. Buraya bir before ekleyeceğim çünkü. Content width kaç pikselmiş bu? Genişliği 4 pikselmiş. Background red diyelim. Height %100 olsun. Position absolute. Top 0, left 0 diyelim. Bakalım bir. <clears throat> Ama şöyle olması lazım. Top'un 20 piksel, left'in 20 piksel, bottom'ın da 20 piksel olması lazım ve benim yükseklik vermemem lazım. Yükseklik neyse otomatik olarak onu alsın. Şuradaki muhabbetimiz aynısı. Bir de gradient'im var tabi burada aslında. Linear gradient to bottom bu renkten şu rengeymiş. Bir 2 piksellikte radyusum varmış. Evet. Güzel. Şunlarda da radyus var değil mi? 12 piksellikte burada bir radyus var. Radyus 12. <clears throat> Evet, ama bununla bu aynı hizadan başlıyor. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Margin eksi 0'a eksi 10 piksel desem. Eksi 20 piksel desem. Evet, değil mi? Eksi 16 piksel diyeceğim. Aynen. Güzel. <clears throat> Ve normalde aslında rengi şuymuş. Gördüğünüz gibi. Şöyleymiş. Ama üzerine gelince rengimiz şuna dönüşüyor. <clears throat> Tabi bu senaryoda bir tane de bizim şeyimiz var şurada. <clears throat> Bunu ben export etmiştim gerçi ya. Masa üstünde icon right arrow. Bir de şurada vardı bir tane. Onu da alalım hemen. O da icon mail diyeydi. Onu PNG olarak mı çıkartmışım lan ben? Şunu da şöyle SVG olarak. <clears throat> Nereye çıkarttım ben onu? Ha, şu icon mail. Icon right arrow. Bunları alayım. Şurada image'ime yapıştırayım bakayım. Çalıştıracak mı? Çalıştırmadı. O zaman şöyle image çalıştırıp bunu da içine atayım da garanti olsun. <clears throat> Ama aslında yapacağım şey şu: icon mail SVG değil de icon right var ya, şu arkadaş. Şimdicik. Bir kere şunların hepsini bir sileyim. Şunu sileyim. <clears throat> Bu niye bu kadar şey olmuş ya? Fill red desek. O zaman buna bir class verelim. Tamam, class. Icon right arrow diyelim. <clears throat> Şimdi şu SVG'mi alayım. Ben SVG'mi şuraya yerleştirmek istiyorum. Bunu mecburen yapmam gerekiyor. Çünkü rengi değişiyor arkadaşlar. Ya da şöyle bir şey yapabilirim. Tamam, hadi. Hadi şöyle bir mantık yapalım bu sefer. Aslında icon font yapmak lazım ama icon right arrow 2 diyorum bir de. Ya da icon right arrow hover diyelim.
Hover'daki rengimiz ne olacak ama? Şu arkadaşımızın rengi. Yani şurası şöyle olacak. Evet. Şimdi yapacağım şey şu. Background URL image icon right arrow no repeat right diyelim. <clears throat> Tabii bunun arasında bayağı bir mesafe olması lazım. Yani teknik olarak şuradan da 40 piksellik bir şeye ihtiyacımız olabilir. Ya hatta şöyle yapalım isterseniz. Heh. Bu kadar da çokmuş lan. Hay. Şu kadar yeterli, evet. Şimdi tabi burada right demeyelim de calculate %100'ün eksi 20'si diyelim. Çünkü hover olduğunda da şöyle image icon right arrow hover. Oha, ne oldu lan? No repeat calc. Ya da şöyle yapalım ya, direkt niye uğraşıyoruz? Background image ayrı değiştirelim. Background color ayrı değiştirelim. Değil mi? Evet. Hemen bakıyoruz. Tamam, süper. İsterseniz transition 300 ms background color background diyelim. 300 ms'de color diyelim. Gayet güzel oldu bence. Öbür komponentimiz, bunların ikisi de aynı boyda mı? Yok, değilmiş. <laughs> Neyse, boyut vermeyelim biz bunlara. Component web 2 diyelim. Ulan normalde çok kolay duruyordu. Niye beni bu kadar uğraştırdı bu? İşte belli olmuyor ya. Basit diyorsun. Bizi basit dediklerimiz yıktı hep böyle. Bazen öyle iş alıyorum. Ya bu kolay diyorum ya. Bunu 3 günde yaparım diyorum. <laughs> Bazen 3 ay oluyor, yapamıyorum yani, yalan yok. Şurada bir paragrafımız varmış. Paragrafımızı da alalım. Action. Action'da şu arkadaşımız. Yine şununla aynı şeyde olduğu için ona veririz otomatik olarak, sıkıntı yok. Şunu şöyle şey yapalım. Web 2. Bir kere bu da background FFF.
Şimdilik geçici olarak şuna isterseniz bir margin bottom 50 verelim ya. Daha sonra istersek kaldırırız. Bunun padding'i 75, 65, 80 mi? Padding 65'e 75 diyelim. Ve max width 620, max width 620 piksel diyelim ki görelim. Tabi text align center olsun bu, değil mi? Hepsi ortalansın. Şunu zaten ayarlamıştık. 25 piksellik boşluk varmış. Biz buradan kaç vermiştik? Buradan 40 vermişiz. O yüzden eksi 15 çekeceğiz paragrafta. Paragrafımız font size 20. Lan. <clears throat> Font size 20. Color bu. Font weight 500. Line height'imiz var mı ya? Line height 31'miş. Margin top eksi 15 piksel diyelim. Evet. Bununla bunun arasında da 50 piksel varmış. 50 piksel mi? Neyse, öyleyse. Margin bottom 50 piksel diyelim. Ve aslında bu actions'ı action mı? Action'ım display flex olsun. Ya da inline flex olsun en iyisi. Ve bu arkadaşımızın rengi bu. Font size 20 piksel diyorum. Font weight 600 diyorum. Ama background'ımda URL image icon right arrow no repeat right diyelim. Padding right da 20 piksel olsun. Bakayım. Bununla bunun arasında kaç var? 5 30, padding right 30 olsun. <clears throat> Evet, oldu. Bunda shadow varmış. Şununki gibi. O yüzden shadow'lar herhalde hep aynı ya. Değil mi bakayım? 23 eksi 25. Evet, aynı. Shadow'lar aynı. O yüzden şu background F de aynı hepsinde. Komponente sahip olan hepsine aynı şeyleri koyabiliriz. Şunlara gerek yok. <clears throat> Evet. Bu da okey. Geldik son komponentimiz olan şu arkadaşa. Ready to get start. Bunu biz H2 yapalım ya. H2 olsun bu. Ready to get start. Burası da yine paragraf olsun. Ha, zaten aynıymış lan, ne alaka? Neyse. Şurada da contact sales diyelim ve start now.
Start now. Evet. Şuna da geçici olarak margin bottom 50 piksel verebiliriz. Daha net görelim diğer yaptığımız şey diye. <clears throat> Buna da max width verelim şimdilik. 800 max width 685 pikselmiş. Padding'imize bakıyoruz. 65, 65, 80. Padding 65 piksel diyelim. Ne 80. Ha. <clears throat> Biz buna gradient verdik. Buna overflow auto da verdik. Ama niye uzamadı lan bu acaba? Şöyle yapsak. Enteresan. Normalde böyle bir problem olmaz ama demek ki olduğu zamanlarda oluyormuş. Neyse dur, sıkıntı değil o şimdi. Zaten şimdilik şunu da yapabiliriz. Sanki şunu koymak daha sağlıklı olacak gibi duruyor. Şöyle açıklama satırını alalım bunu. Şimdilik şöyle bir koyalım daha net görebilmek için. Evet. Evet. H2'mizin boyutu 34'müş. Font size 34. Color bu. Font weight 600'müş. 40 piksellik bir şey var. Paragrafımız 24 piksel. Font size 24. Color bu. Ve font weight 500'müş. Bunlar niye bu kadar büyük lan acaba? Anlayamadım ama vardır bir sebebi. Margin bottom 40 piksel diyorum. Actions'larda şuna class buton diyelim. Oğlum niye hep sol tarafa kaydırıyorum ya? Ve şurada action'ım var ya. Eğer A butonsa o zaman şöyle bir ayar yapacağım. Padding'im bir kere 0'a 70 piksel olsun. Background'ım bir şey olacak ama kaçmış lan burası? 78. Ha. Height'im 78 piksel olsun. Display flex, align item center. Burada şuraya da align item center diyelim ki şey olmasın, sıkıntı olmasın. Background linear gradient. Bunun yönü neymiş? To bottom right. Şu arkadaş, ikinci rengimiz ise şu arkadaş. Yazımızın rengi beyaz. Border radius 78 piksel.
Font size 20. Font weight bold değil tabi, 600. Ama zaten diğeriyle aynıymış bunlar. O yüzden ek olarak bir şey yapmama gerek yok. 40 piksel margin right verelim bir de. <clears throat> Evet. Gerçekten de böyle hayvan gibi gözüküyor. Shadow verelim bir de. 0, 20, 25 piksel. Eksi 15 pikselmiş. Şunu da %60'ı. Evet. Gayet güzel oldu. Evet sevgili arkadaşlar. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bu basit bir tasarımdı bence. O yüzden de buna Frontend Daily 9.1 diyebiliriz. <laughs> 10. bölümde başka bir şey dökeriz. <laughs> Bu da, dur lan. Hiçbir şey yapmadan önce şunun bir line height'ini koyayım da canım acımadan gitmeyeyim. Line height 36 piksel miymiş? Evet. Aha bunun bak buna 10 piksel vermiş mesela radius. Ben anlamıyorum abi. Ya hepsine vereceğiz ya hiçbirine vermeyeceğiz. 10 piksel diyelim, bir bakalım. Hepsine verirsek nasıl oluyor? Bence hepsine vermek daha güzel oluyor. Çünkü radius var zaten. Öyle değil mi? Şöyle biraz açalım bakayım bir. Ha bak. Şunlarla şunlar arasında da bir boşluk bırakabilirsek. Yani şurada margin right mı diyelim? 20 piksel. Şöyle bir bakalım. Bu iyice sıkışırsa ne olacak? Ha tamam, bunu asla şey yapmıyor değil mi? Bunu sağ taraftan 50 piksel diyelim ya. Aa, güzel. Buna da max width 1360 piksel diyelim. Sonra siz isterseniz değiştirirsiniz. Evet. Şurası 1360 oluyormuş. Evet arkadaşlar. Frontend Daily 9.1 yeni bir <laughs> update gibi oldu bu. <laughs> Hazır. Bu da öyle keyfi bir ders olsun istedim. Bir sonraki derste görüşürüz.